Evrimciler, şempanzeler, bonobolar, goriller, orangutanlar ile atalarımızın ortak olduğunu iddia ederek bu varsayımsal ortak atalarımızın da yakın kuzenlerimiz saydıkları bu hayvanlar gibi 48 kromozomlu olduğunu düşünürler. Eğer insanların ataları 48 kromozomlu idiyse nasıl oldu da bu atalardan 46 kromozomlu torunlar evrimleşebildi sorusunu ucuz bir yapboz oyunu ile geçiştirirler. İnsandaki ikinci kromozomun iki ata kromozomun füzyonu yani birleşmesi sonucu oluştuğunu, üstelik bu füzyonlu bireylerin popülasyonda domine edilip 48 kromozomlu bireyleri elediğine inanırlar. Bu füzyona güya delil olarak da kromozomlarda ayırt edici telomer kalıntıları ve körelmiş sentromerlerin varlığını iddia ederler. İnsandaki ikinci kromozomun şempanzelerdeki 2A ve 2B kromozomlarının birleşmesiyle oluşmasını da Robertson tipi yer değiştirme mutasyonuna bağlarlar. Oysa bu mutasyon tipiyle oluşan bireylerin sağlıklı değil de genetik anomalili tipler olduklarını nedense hiç konuşmazlar. İnsandaki ikinci kromozomun gerçekten iddia ettikleri gibi delil niteliğinde telomer ve sentromer kalıntıları içerip içermediğine bakalım şimdi. Kromozomların uçlarında bulunan, genetik bilgi kodlamayan, kromozomu parçalanmaktan ve başka kromozomlarla birleşmekten koruyan bölgelere telomer denilir. Telomerler aynı baz dizisinin ard arda tekrar ederek yinelenmesinden oluşurlar. İnsanlarda telomer dizisi TTAGGG şeklindedir. Bu dizi yaklaşık 3000 defa ardışık olarak tekrarlanır ve telomer uzunluğu 15.000 baz kadar olabilir. Bu bölümde kullanacağımız füzyon tabiriyle iki kromozomun uç bölgeleri olan telomerlerinden birbirleriyle birleşmelerini kastediyoruz. Eğer telomerler olmasaydı kromozomlar birbirlerine yapışabilirlerdi. Telomerler kromozom uçlarında koruyucu kapaklar oluşturarak kromozomu dağılmaktan, parçalanmaktan ve başka kromozomlarla birleşmelerden korurlar. Telomerler kısaldıkça telomeraz enzimi telomerleri oluşturan TTAGGG dizilimini kromozomların ucuna ekler ve hasar onarılmış olur. Ancak bu onarım gerçekleşemez, telomer kısalması kritik düzeyde olur ve bu kısalma iç taraflardaki genetik bilgi kodlayan kısımlara kadar ulaşırsa derhal hücre ölümü süreci tetiklenir. Apoptoz denilen bu programlı kasıtlı hücre ölüm komutu sonrasında bir dizi reaksiyon sonucu hücre ölür. Yani telomerlerin asli vazifesi kromozomları füzyon dediğimiz bu birleşmelere karşı korumaktır. Eğer telomer yapısı bozulacak olursa zaten hücrede apoptoz devreye girer ve hücre ölür.
Hadi diyelim ki bu çok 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 cılız ihtimal gerçekleşmiş olsun ve telomer yapısındaki anormal füzyonla bozulma sonucu apoptoz denilen hücreyi öldüren süreç başlamamış olsun. Üstelik kanser gibi anormal durumlara da sebep olmasın ve bu şanslı hücre de hayatta kalmayı başarabilmiş olsun. Eğer bu füzyon vücut hücrelerinde meydana gelmişse kromozomlar birleşmiş halleriyle sonraki nesle aktarılamazlar. Çünkü somatik hücrelerdeki değişimler kalıtsal değildir. Hadi çok çok nadir bir ihtimalle üreme hücrelerinde germ hattında meydana gelmiş olsun ve ayrıca normal füzyon olaylarından farklı olarak bu birey anormal ve hastalıklı değil de sağlıklı olarak kalabilsin. Bunu da sağlıklı olarak sonraki nesle aktarabilmiş olsun. Ki füzyon olaylarında bütün bunların bir arada pürüzsüz bir şekilde gerçekleşmesi oldukça ütopiktir ve bu şekliyle hiçbir örneği yoktur. Tüm bunlara rağmen evrimcilerin gönlü hoş olsun ve biz bu ütopyaya inanmaya tenezzül edelim. Bu durumda birleşen iki telomer bölgesinde 10.000 ile 30.000 arası baz uzunluğunda diziler görmemiz gerekirdi. Çünkü telomer uzunlukları 5.000-15.000 baz kadardır ve iki telomerin birleşmesi durumunda minimum 10.000-30.000 arası baz görmemiz gerekirken sadece 798 baz görüyoruz. Oysa bırakın iki telomerin birleşmiş halini, birleşmemiş normal bir telomer bölgesinde bile bu kadar az baz bulunmaz. Eğer burası iddia ettikleri gibi birleşmiş iki telomerin bölgesi ise neden tek telomerlerden bile binlerce eksik baz bulunuyor burada? Yani kalan binlerce baz nereye gitti? Evrimcilerin hatırları kalmasın diye bunların zamanla mutasyon yoluyla dejenere olduklarını kabul edelim bir an için. Hem de bunların başından beri böyle olmadıklarının hiçbir kanıtı yokken bu varsayıma itibar edelim. Ancak yaklaşık 6 milyon sene gibi milyarlık sözde evrim tarihine göre çok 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 küçük bir zaman diliminde nasıl oluyor da bu derece yoz olabiliyor bu sözde kalıntılar? Bu sözde evrimsel süreç ve hız için bile izah edilemeyecek kadar abartı bir tahrip. Hikayecikleri heveslendikleri kadar mutlu bitmiyor. Çünkü bu düzeydeki bir dejenerasyon kendi öngördükleri evrimsel süreç profiliyle de çelişiyor. Diyelim ki milyonlarca yılda milyonlarca defa mutasyon meydana gelmiş olsun ve bunca mutasyona uğramasına rağmen bu kromozomun sanki sihirli güçleri varmış gibi milyonlarca yıl kutsal dokunulmazlık zırhı giymiş gibi anomali göstermeden milyonluk çağları aştığını, sağlıklı birey kromozomu çizgisini süper bir performansla koruduğunu varsayalım. Bu durumda on binlerce bazdan bize geriye kalan görüntüde en azından bu kalıntının bir telomer olduğuna dair bir işaret bulabiliyor olmalıydık. Oysa yok. Çünkü Eğer iki telomer bölgesi birleşmişse gerçekleştiği iddia edilen füzyon bölgesinde binlerce bazın ardışık tekrarlayan dizi oluşturması beklenirdi. Çünkü telomerler tandem denilen ardışık tekrarlayan baz dizilerinden meydana gelirler. Oysa TTAGGG tekrarları için birleşme olduğu iddia edilen alanın solunda sadece 35'ten az motif vardır. Halbuki insan telomerinde bu 1667 ila 2500 arasındadır. Üstelik bu diziler de ardışık tekrarlar halinde değiller. Oysa telomerlerde bu dizilerin hepsi ardışık tekrarlar halinde bulunurlar. Füzyon alanındaki dizinin hepsinin ardışık tekrarlar olarak gelmesi gerekirken çok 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 azının ard arda geldiği bir gerçektir. 798 bazlı füzyon bölgesinde 3'ten fazla ardışık tekrar görülmez. Binlerce tekrar beklerken 3'ten fazla ardışık tekrar göremediğimiz yerde füzyon iddiası aklımızla alay etmek dışında bir anlam taşımıyor. Çünkü telomerleri oluşturan TTAGGG dizilerini içeriyor olması o bölgede iki telomerin birleştiğinin bir kanıtı ise neden füzyonun görülmediği diğer insan genomlarında ardışık 3 hatta 10 kadar TTAGGG tekrar dizileri görülebiliyor? İnsan genomunda telomerler dışında da zaten başka yerlerde de bulunabilen TTAGGG dizileri yani interstisyel telomerler vardır. Her yerde görülebilen, hatta 10 kadar ardışık tekrar bile edebilen TTAGGG dizisi sanki sadece ikinci kromozomda görülüyormuş ve görülmesi de onun bir telomer bölgesi olduğunun kanıtı imiş gibi sunuluyor. Oysa bu TTAGGG motifi ikinci kromozomdakinden daha uzun ardışık diziler halinde diğer kromozomlarda da bulunur. Ne hikmetse bu interstisyel telomer dizileri her yerde görülmesine rağmen evrimciler sanki sadece ikinci kromozomda görülüyormuş ve bu bir tesadüf olamazmışçasına burada kesin birleşme var kehanetine soyunmaktalar. O halde ikinci kromozom dışında da görülen bu tekrarları neden açıklayamıyorlar? Eğer bu bölge evrimcilerin iddia ettikleri gibi iki telomerin birleştiği ve milyonlarca yıl boyunca mutasyonla dejenere olmasıyla yüz binlerce bazın kaybolduğu bir bölge olsaydı, yalnızca işlevsiz bir fosil olarak bulunuyor olacaktı. Oysa bu tarz TTAGGG dizilerinin görüldüğü interstisyel telomerik tekrarlar gen ekspresyonu ile ilgili genomda işlev görürler. Yani fonksiyonel bir kromozom bölgesidir. Rastgele evrim sonucu ortaya çıkmış hurda ve fuzuli bir kalıntı değil.
Birleşme olsaydı binlerce TTAGGG dizisinin görülmesinin zaruri olduğu yerde sadece 35 dizinin görülmesi milyonlarca yıllık mutasyon ve dejenerasyon sonucu olmuş olsun diyelim. Peki neden bugüne kadar dejenere olmadan gelebilmiş bu sağlam kalıntı kısımlarında telomerlerde olduğu gibi ardışık diziler görülmüyor ve 798 bazlık dizide en fazla 3 dizi ardışık gelebiliyor? Füzyona hafiften işaret edebilmesi için en azından bu durumun sadece iddia edilen füzyon bölgesinde görülüyor, füzyon olmayan diğer bölgelerde görülmüyor olması gerekmez miydi? Çok çok nadir görülen füzyon olaylarında birleşme bölgesinde görülen satelit DNA denilen tekrarlayan baz dizileri içeren DNA bölgelerinin neden burada görülmediği ciddi bir soru işaretidir ayrıca. Sentromerler hücre bölünmesi sonucu oluşan yeni hücrelere kromozomların eşit ve düzenli dağılmasını sağlarlar. İki kromozom uçlarından birleştikleri için ortada iki sentromer meydana gelir ve hücre bölünmesinde iki aktif sentromer olamayacağı için zamanla sentromerlerden biri pasifize edildi deniliyor. Ancak zaman içinde işlevsizleşmiş sentromer dedikleri bölge, protein kodlayan ANKRD30BL geninin içinde yer alır ve dizisi genin hem intron hem de egzon bölgelerini kapsayan işlevsel bir bölgedir. Evrimcilerin iddia ettiği gibi işe yaramayan fosilleşmiş bir kalıntı değildir. Zaten işlevi olan bir bölgeyi sanki körelmiş bir sentromer fosili gibi ileri sürmek çok talihsiz bir girişim oluyor çünkü ikinci bir sentromer olduğu iddia edilen bölge gerçek sentromere kıyasla son derece küçük. Normal bir insan sentromer uzunluğu 250 bin ila 5 milyon baz arasında değişir. Sözde bu ikinci sentromer yalnızca 33.080 baz uzunluğundadır. Yani bir sentromer olamayacak kadar küçük. Zamanla yüz binlerce baz mutasyonla dejenere oldu, bunlarsa sağlam kalabilen kalıntılar diye düşünülse bile bu sefer bugüne kadar ulaşabilmiş kısımların neden sentromerlere özgü yapılar içermedikleri sorusu cevapsız kalır. Ki bunların fosil kalıntısı değil de önemli işlevleri olan fonksiyonel bölgeler oldukları ispatlanmıştı zaten. Fonksiyonel sentromer dizileri her tekrarı yaklaşık 171 baz uzunluğunda olan alfoid dizileri adı verilen sentromere özgü tekrarlayan bir DNA türünden oluşur. İnsan kromozomu 2 üzerindeki sentromer olduğu iddia edilen bölgede bulunan dizilerin yapısı ise bu fonksiyonel insan sentromer yapısıyla eşleşmiyor. O halde sentromer sayılabilmesi için yüz binlerce bazın eksik olduğu, o yüz binler eksikliğe ilave olarak da yapısı ne insan ne şempanze sentromeriyle eşleşmeyen ve yalnızca sentromere özgü olan dizileri içermeyen bir bölgenin bir sentromer olduğu nereden kesin olabiliyor?
Cılız, zayıf, çok küçük ihtimal hesapları üzerinden söylenenlerin adı bilim olmuyor, varsayım oluyor. Konu evrim olunca da varsayımlar bilimsellik kisvesi altında bağnazlık ve taassuba dönüşüveriyor.